Dost bildiklerim.
Tebrikler Tamer. Hemen jüri üyelerimize dönüyorum. Orhan Bey, size en son geleceğim. İsterseniz en son geleyim size. Bu sizin şarkınızla ilgili olarak. Armağancığım.
Benle.
Evet.
Peki. Ee, isteyince İbrahim Tatlıses taklidi yapmadan şarkı söyleyebiliyor musun? Demek ki isteyince oluyormuş. Ha?
Çalıştım. Elimden geldiği kadar sizlere layık olmaya çalıştım. Takdir sizlerin.
Peki sana bir şey soracağım. Mesela sen hiç sinirlenmez misin?
Sinirlenirim.
Peki niye sen devamlı böyle hani dünyanın en iyi insanı senmişsin de hiç sana Allah kötü bir özellik vermemiş gibi davranıyorsun?
Sizler çok güzelsiniz. Sizlerin karşısında ancak böyle olur.
Evet bak hala aynı şey yapıyorsun.
Ama niye çok güzel görünüyorsunuz? Niye burada ben suratımı asayım ki? Öyle değil mi? Burada ama seyirci çok güzel, çok güzel bir elektrik veriyor.
Sahne,
E siz güzelsiniz. Niye suratımı asayım? Niye moralimi bozayım? Öyle değil mi?
sahne, sahne öyle bir şey ki ne kadar gerçeksen o kadar farklısın. Ne kadar gerçek değilsen o kadar kötüdür.
Ben içimden geldiği gibi davranıyorum.
İşte bana buradan öyle gözükmüyor.
Hakikaten.
Ya benim bulunduğum yerden öyle gözükmüyor. Sana bir soru soracağım.
Tamam.
Kaç yarışmacı kaldınız?
Beş.
Beş. Peki seni öteki yarışmacılardan ayıran üç tane özellik söyle.
Beni diğer yarışmacılardan ayıran
Birisi bir, çok güzel İbrahim Tatlıses taklidi yapıyorsun, onu biliyoruz.
o bir mi? <laughs> İkincisi e, benim kendime has, benim kendime has, kendime kendi duygularımı ifade eden namelerim var. Her insanın kendine ait, kendini ifade eden bir gırtlak yapısı vardır, bir namesi vardır, bir duygusu vardır.
Senin gırtlak yapın o kadar belirgin mi? Ben arkamı dönsem senin sesini ayırt edebilir miyim? O kadar belirgin bir gırtlak.
Bilmem, benim duygum belki farklıdır. Her insanın farklı bir duygusu vardır, ifade şekli vardır bence. Hiç kimsenin duygusu aynı olamaz.
Peki üç. Üç.
Üç, ben gülmeyi çok seviyorum. Sevimli olmayı seviyorum. Surat asmayı sevmiyorum hayatımda hiçbir zaman. Asla. Bu da benim bir özelliğim.
Ama sevimlilik başka bir şeydir. Sevimli olmak sevilmez. Anladın mı? Yani insan kendini tarif ederken şöyle bir özellikten söz edemez. Ben sevimli olmayı seviyorum derse işte orada bir sahtelik var demektir.
O zaman ben
Zaten ruhunda sevimlilik varsa eğer sevimlisindir. Sevimli olmak sevilmez, anladın mı? O zaman bu söylediğinde sen sevimli numarası yapıyorsun demek anlamına gelir.
bir şey sorabilir miyim? Siz, siz beni sevimli bul...
Sorabilirsin. Titremeden sor.
Ama sizin karşınızda titrenmemek mümkün değil ki.
Titrenmemek.
Sıkıştırıyorsunuz.
Ha.
<laughs> Siz beni sevimli buluyor musunuz?
Hayır.
Bulmuyorsunuz. Peki. <laughs>
Peki bu konuda açıklığa kavuşmuş olduk.
Nasıl buluyorsunuz peki, ben merak ettim.
Ee, kendini bırakmadığını düşünüyorum. Çok kendini kontrol ettiğini, sevimli gözükmek için çaba sarf ettiğini, e, hakikaten senin gerçek olmadığını düşünüyorum ve o yüzden bu konuda üstüne geliyorum. Bu konuda çaba sarf ettiğini düşünüyorum. Anladın mı? Bak, bak, bak işte şunu söylüyorum.
Sevimli değil de e, sizlerin karşısında sadece dikkatli olmaya çalışıyorum.
Bunu söylüyorum işte.
Hata yapmamaya çalışıyorum.
Bırak kendini.
Bırak.
Kasma.
Bırak.
Hah?
Hafta içi öyle küfürlü falan konuşuyorsun ya bize geliyor.
Hop.
<laughs> Süper bir çocuk bir kere. Yani hakikaten hafta içinde de aynı şu andaki sevimliliğinde. Yani benim gördüğüm hafta içinde de böyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama bilmiyorum hani gece başka bir şey. Ama hafta içi böyle. Peki Armağan'cığım. Ee, siz sevimli buluyor musunuz <laughs> Tamer'i, Ebru Hanım?
<laughs> Ben bir kere her şeyden evvel e, başta Bülent Ersoy olmak üzere ve Orhan Gencebay olmak üzere ustalarımız için kocaman alkış isteyeceğim. Geçen haftaki kulak çekme hadisesinden sonra demek ki jüri ne işe yarıyormuş? Bu hafta biz bunu görüyoruz. O yüzden bu büyük duayenler için bir kere kocaman alkış lazım. Geçen hafta Bülent Hanım dedi ki bak sana not vermem. Şu ağzını düzelt. Ve bu hafta hakikaten bir kere senin de e, azmini, çalışma hırsını da alkışlamak lazım. Fevkalade güzeldi.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Benim açımdan soruyorsanız bence sevimli. Yani sevimli ama bir
Siz, sizce sevimli.
Teşekkür ederim.
şey var, hakikaten söylüyorum. Böyle bir jürinin karşısına geçmek hakikaten kolay bir şey değil. Yani şimdi ne söyleyecek? O gerginlik e, kaybedebilirsiniz.
Tüm sevimliliğinizi kaybedebilirsiniz.
<laughs> Evet, böyle bir şey olma ihtimali çok yüksek. Ben sana e, bir de şeyi söylüyorum, yakışıklıyım de diyorum. Buradan sana kopya veriyorum sürekli, kopyaları da almıyorsun.
Evet, kopya veriyordu.
Sesim var de, yakışıklıyım de, sizden de öğrendikten sonra on numara olacağım de işte. O kadar onu söyleyeceksin. Diğer özel, diğerlerinden ayıran özelliğin bu.
Aynen öyle.
Allah yolunuzu açık etsin. Demek ki bu jüriden aldıklarınızı güzel uyguluyorsunuz ve siz benden yıldızlı onu hak ediyorsunuz.
Amin inşallah. Teşekkür ederim Ebru Hanım. Çok sağ olun.
Oo, yıldızlı on. Süper. Bülent Hanım.
Efendim, e, geçen hafta zat halinize söylemiştim. E, bu ağzınızı değiştirin. Bu imitasyonla, imiteyle bir yere, bir yere varamazsınız. Çünkü ben sizi puanlamak istiyorum diye söylemiştim. Sayın e, Gündeş'in e, belirttiği üzere hakikaten e, layıkı veçiyle demek ki sözlerimi e, dinlemişsiniz, önemsemişsiniz ve e, bugün isminiz ne sizin?
Tamer hocam.
Ha. Hoca biraz bunak, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bülent Hanım, Popstar Alaturka programın ismi.
Buradayız.
Armağan Çağlayan, Orhan Gencebay, Ebru Gündeş.
Evet.
<laughs>
Peki. Efendim, eee, çok eee, isabetli, eee, kendi şahsınıza münhasır eee, veride bulundunuz. Bir kere o eee, takdire şayan. Efendim, e, tabii sizin için iyi oldu bu. E, sizi puanlıyoruz şu anda, puanlayacağız daha e, doğrusu. İkinci e, Muzaffer Özpınar'a e, her zamanki daim olan derin saygı ve engin sevgilerimi yineleyerek gönderiyorum. Benim hayatımdaki yeri çok ayrıdır. seksen senesinde e, kendisi Zeki Bey'le hep çalışırdı.
Evet.
Ve ben de Maksim'deydim. E, efendim, onu oradan aldım. Bana geliyorsun Özpınar dedim ama hiç sözümü iki etmeden, kendisi de çok sevişirdik. Zeki Bey'i bıraktı, seksen senesinde bana geldi. Ve o gün bugün bir e, evlat gibi gördü beni, bir solist gibi değil. Ben de onu bir baba gibi gördüm. Hep öyle oldu. Efendim o şekilde çalıştık, hiç incinmedik, kırılmadık. Çok önemli bir müzik adamıdır. Efendim, e, onun eserini seçmişsiniz. E, bilmiyorum bizim acaba Sayın Şef mi e, size şey yaptı, söyle.
Hocam benim e, bir araştırma yaptım e, sizlerden sonra.
Tamam. Çok iyi etmişsiniz.
E, kendimi ifade edebileceğim bir şarkı seçmek istedim.
Çok iyi etmişsin. Çok iyi etmişsiniz.
Bu şarkıyı buldum ve Selçuk hocama buyurdum.
Çok güzel.
O da çok güzel dedi, destekledi.
Çok güzeldir. Selçuk da sever.
Birlikte seçtik sağ olsun hocam.
Evet efendim. Esere ikinci dönüşte yani araname e, verildi ve tekrar başa giriş aranamesi verdiniz. Değil mi efendim? Ee, siz e, direkt başa araname, dönüş aranamesi e, verdiler karar sesine. Fakat siz nakarata geçtiniz, bir kere okudunuz. Efendim orada öyle bir hafif bir enayilik oldu. Ee, onun dışında bir de e, <clears throat> yeden kullandınız. O yedeni bu şarkı kaldırmaz. Yani bu bir Hacı Arif Bey, bir Şevki Bey veya bir e, yeden tam ses efendim.
Yeden ne Bülent Hanım?
Karar sesinin bir ses altı. E, sekiz ses çıkarsınız, e, şey yedi ses çıkar, sekiz ses çıkarsınız işte e, bir ses aşağıya. Yani dügahsa karar perdesi yani e, so, sole indiğiniz vakit hayır hayır o
Ebru Gündeş notunu mu değiştiriyor bunları din- duyup acaba? Ha bir şey
Hayır, hayır, hayır.
değiştirmez o.
siliyorsunuz zannettim.
Yok canım, yenisine hazırlık yapıyor.
Ha tamam peki.
Efendim o e, yeden odur. Yani bir ses onun aşağısı.
Ha, falan yapılır ya böyle. Ee, o. Ben ne diyordum?
Yeden kullandınız, bu
Yeden
Yeden dediniz.
şarkı kaldırmaz.
kulla-, yeden, yedeni kaldırmaz bu.
Evet.
Yedeni kaldırmaz. Çünkü o, o stil bir eser değil. Ee, sesler düzgün basıldı. Güzeldi. Başka puanımı da dokuz veriyorum.
Puanınızı alalım o zaman. Evet. Harika. dokuzda Bülent Ersoy'dan geldi.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Orhan Bey, ben biliyorum siz kendi bestelerinizin söylendiği gecelerde çok yorum yapmak istemiyorsunuz.
Evet. Bir aydan beri şu gripten kurtulduk da ses fazla konuşmaktan pürüzden kurtulamadık ama geçer.
Evet. Çok geçmiş olsun.
Bir hafta konuşmasam iyi olacak ama mümkün değil. Mümkün değil.
Olmaz tabii ki.
Tamer e, her zaman iyiydi. Farklı iyiydi daha evvel ama şimdi daha farklı bir iyi. E, yani e, gerçekten İbo, sevgili İbo'nun okumuş olduğu eserlerin dışında veyahut o tarz eserlerin dışında eserler okudu şu anda. Ee, ve burada çok iyi bir başarı gösterdi. Çok iyiydi. Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Beğendiniz.
Tebrik ederim evlat. Ve bu arada her zamanki sevimliliğiyle ve saygılılığıyla karşımızda.
Siz, siz de sevimli buluyorsunuz.
E, tabii yani her zaman başından beri ve hem saygılı hem sevimli
Teşekkür ederim.
Evet.
ve kararlı, ne yapacağını biliyor. E, tabii ki bunlar hep görünüyor gözümüzün önünde. Güler yüzlü. O güler yüzlü onun içinden geliyor. E, bence görüntü e, yüz ruhun aynasıdır derler. Güzel bir sözdür.
Evet.
Yani bugün gayet iyi bir performans çıkardı. E, bir yanlışı da olmadı. E, bundan sonra seçeceği eserlere yine dikkat edeceğiz tabii ki. Evlat, başarılar diliyorum sana.
Çok sağ olun hocam.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler Orhan Bey. Puanınızı da alalım.
Benim notum e, on olacak.
Evet, on veriyor Orhan Gencebay.
Sağ olun hocam.
Orhan Gencebay gecelerinde on veriyor Orhan Bey.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
<laughs> Armağancığım.
Sekiz.
sekizde Armağan Çağlayan'dan geldi. iki, on, bir, dokuz, bir de sekiz var. Toplam otuz yedi puan değil mi? Evet. Sen aday numaranı ekranlara.
Aday numaram yüz altı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki. Tamer'in aday numarası yüz altı. Eğer destekliyorsanız siz de oylarınızı gönderebilirsiniz. Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Görüşmek üzere.